Merhaba, Dövmecinin Resim Defteri kanalının 3. ders videosu olan el şablonu alma videosuna hoş geldiniz. Bu videonun temel amacı bir önceki videoda olduğu gibi çizgi kalitesini arttırmak üzerine. Bu çalışma sayesinde el-göz koordinasyonumuz artarken çizgilerimizdeki titremeler daha aza inecektir. Bu çalışma için iki yöntem kullanabiliriz. Bir, elimizde bulunan görüntüleri aydınger benzeri kağıtla kopyalayabilir ya da dövme transfer kağıdının ekonomik bir alternatifi olarak normal kırtasiyelerde bulunan karbon kağıt kullanabiliriz. Biz bununla bir dövme transferi yapmayıp sadece deneme yaptığımız için burada daha önce yaptığım bazı çalışmalar var. Bu çalışmalardaki görüntüleri Bezeme Sanatı ve Örnekleri isimli bu kitaptan faydalanarak oluşturdum. Çeşitli yazılar oluşturdum. Bunları yine kitaplardan ve Pinterest'ten bulabilirsiniz. Rakamlar çalıştım ve bunları farklı ebatlarda yapmaya çalıştım. Daha önce bir resim geçmişine sahip olduğum için beni portrelerden daha çok düz çizgiler, geometrik şekiller ve özellikle küçük yazılar çok daha fazla zorladı. Buradan tekrar teşekkür etmek isterim. Ustam bu konuyu düzeltmek için bol bol el karbonu almam gerektiğini söyledi ve bunun çok faydasını gördüm. Şimdi bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Hatta şöyle bir tavsiye de verebilirim. El karbonuyla çizilmiş bir referansa göre makine çıktısı çok daha doğru bir çizim olsa da yine de birkaç defa el karbonu alıp o dövmeye elimizi hazırlamak oldukça sonucu olumlu yönde etkileyecektir. Kurşun kalem ya da tükenmez kalemle denemeler yapabiliriz. Bir önceki çizgi dersimiz bu şablon almaya da etki gösterecektir. Bu gibi daha kalın yerlerde kalınlığı korumak önemli. Bunun için çift çizgi oluşturup ardından içini doldurabiliriz. Omuzdan çok bilekten hareketlerle çizgileri oluşturuyorum.
Aydınger kağıdımızın oynamaması mühim. Bir tane de bunu karbonla deneyelim. Şimdi bir de karbon kağıt kullanarak deneyelim. Karbon kağıdımızın üzerine yaptığımız her müdahale alt tarafa geçecektir. Yönünü karıştırmayalım. Bu yazılı taraf değil, bu tarafı kullanıyoruz. Burada kağıdımızın sabit kalması gerekmez. A4 kağıdın arkasına çıktığı için yeri değişse de sorun olmayacaktır. Kırmızı bir tükenmez kalem tercih ettim. Bu sayede çizip çizmediğim yerleri fark etmem daha kolay olacaktır. Kalınlaşmasını istediğim çizginin yanından bir kere daha geçebilirim. Bazı çizgiler daha ince. Onlardan tek sefer geçebilirim. Evet, şurada bir hatalı geçiş yaptım. Kağıdı kaldırarak unuttuğum bir alan olup olmadığına bakabilirim. Böyle yüksek bir ışık kaynağına doğru, lamba ya da güneşe doğru tuttuğumuzda eksik alanlar kendini gösterecektir. Eğer bizim çizgi kalitemiz henüz kağıt üzerinde çok nitelikli değilse deride de aynı şekilde titrek olacaktır. Burada çok iyi bir çizgi yapmamız deride iyi bir çizgi oluşturacağımızın garantisini vermez. Ama buradaki çizgilerde de sorun varsa çok büyük ihtimalle deride de çizgilerimiz titrek olacaktır. Ufak bir yazı ya da daktilo fontu gibi yazıları yazmak daha zorlu olacaktır. Yazılarda dikkat etmemiz gereken noktalardan biri fontun ince ve kalın geçtiği yerleri takip etmek. Biz kağıt üzerinde soldan sağa doğru yazmaya alışkınız ama dövmede şablonu korumak adına sağdan sola doğru bir gidiş söz konusu. Sağdan sola yazmak zor gelirse en sağdan değil de belki harfin ya da birkaç harfin başından gidilebilir şablonu silmediğimiz sürece. Y'nin sağdaki ve soldaki çizgi arasında ben soldaki taraftan başlamayı tercih ediyorum. Çizginin yan tarafını kalınlaştırıyorum. Gerçek bir deriye dövme yaparken aynı zamanda mürekkebimiz sağa sola yayıldığı için kalem kadar kolay olmuyor. Birkaç tavsiye olarak belki 0,8 kodlu iğneler, iğneyi biraz daha çıkık halde kullanmak boyanın deriye akmasını azaltabilir. İnce olan yerlerde hem tek sefer geçerek hem de iğnenin basıncıyla o inceliği sağlayabiliriz. Bugünkü çalışmamız çizgi kalitesini arttırmak üzereydi. Ama yine de belirtmek istiyorum. Eğer direkt kağıdın arkasına aldığımız bir görüntü varsa aynalama yapmamız gerekmeyecek. Direkt transferi aldığımızda bu yazı çıkacak. Ama bu gibi bir aydınger kağıt kullanıyorsak ve transfer almak istediğimizde aynalamazsak yazı ters bir şekilde çıkacaktır. İlerleyen süreçte bu tekniklerle portreler ya da hayvan figürleri, aslanlar, kaplanlar gibi çalışmaları da yazılarda pratik ettiğiniz gibi pratik edebilirsiniz. El karbonun çizgi kalitesi üzerindeki olumlu etkisini kendim de gözlemledim. Herkese tavsiye ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim.